Merhaba arkadaşlar, bugün Doruk'la birlikte zombi laboratuvarı oynayacağız. Video like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi başlayalım.
Ve yüzlerce blok yukarıdan bile düşseniz rahatlıkla ve hasar saldırmasını yapabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde yaratıcı modda vagonunuzla bu hataları yapamıyorsunuz. Java sürümünde lav suyunda portal yağmacı açarak portal yağmacı kullanarak portalı açabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde portal açmak için gerekli eşyalar, yani eşyaları satmak için kullanmanız gerekiyor. Bu yağmacıya rune stone verdiğinizde etrafta bulunan tüm canlılara saldırarak öldürür. Ve ayrıca oyunda canlı olarak sayılan şeylerden biri de zırh askısıdır. Bedrock sürümünde bu yağmacıya rune stone verip yerine zırh askısı koyduğunuzda yağmacı zırh askısına doğru gelip saldırmaya çalışır. Ancak Java sürümündeki yağmacılar zırh askılarını umursamaz. Java sürümündeki moblar rayların üzerinden geçemez. Mesela akşam olduğunda etrafınızı raylarla çevirip rayların üstündeki alanda bekletirseniz zıplar size dokunmaz. Ve iskeletleri size gelir. Ancak Bedrock sürümünde moblar rayların üstünden geçebilir ve size saldırabilir. Bir kumlunun üzerine süper zıplatıp kumun üzerinde zıplamaya başlarsınız. Ve vagonla buranın üzerinden geçmeye çalışırsanız Java sürümünde rayların üzerinden geçip suya geldiğinizde biraz zıplamaya başlarsınız ve yavaşlayarak durursunuz. Ancak Bedrock sürümünde suya geldiğinizde hiçbir şey olmamış gibi yavaşlar ve dümdüz ilerlemeye devam edersiniz. Demir kapıları açmak için düğme, şalter, basınç plakası gibi şeyler kullanabilirsiniz. Ya da direkt kırıp geçin. Ancak Bedrock sürümünde daha havalı bir şey var. Demir kapılardan bir tane kum yardımıyla geçebilirsiniz. Demir kapıya yaklaşıyorsunuz, üzerine bir kum yerleştiriyorsunuz ve kapıdan geçiyorsunuz. Ancak Java sürümünde böyle bir hata bulunmuyor. Java sürümünde komut bloğuna basıp bir gecikme zıplaması yaparsanız spawnerların kafası karışır ve ara sıra yatağa yatar ve kalkarlar.
Evet, bilgimizi verdik sayılır.
Ancak Bedrock sürümünde aynı şeyi yaptığınızda garip ve aynı zamanda komik bir şekilde yatağa yatıp kalkarlar. Java sürümünde Kızıltaş bloğu pistona dokunmasa bile bir blok uzaktan çalışabilir ve sisteminizi bu şekilde yapabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde böyle bir şey yok. Kızıltaş bloğunun pistona temas etmesi gerekiyor. Bedrock sürümünde fırlatıcının içine üçlü mızrak yerleştirirseniz fırlatıcıyı çalıştırdığınızda üçlü mızrakları fırlatacak ve önünde canlı varsa ona hasar verecektir. Ancak Java sürümünde fırlatıcıya üçlü mızrak yerleştirdiğinizde bize yakın olarak fırlatır. Bedrock ve Java sürümlerinde akıntıya karşı tekneyle gidebilirsiniz. Ancak Java sürümünde tekneyle yukarıya çıkılamıyorken Bedrock sürümünde yukarıya çıkılabiliyor. Bedrock sürümünde bunun en büyük katkısı tekneyle canlıları taşırken birkaç blok yukarıya çıkabilme şansınızın bulunması. Java sürümünde ise tekneyi birkaç blok yerleştirmeniz gerekiyor.
Evet arkadaşlar, şu an Doruk'u arıyoruz.
Java sürümünde kardan adam veya demir golem yaparken kafa kısmını oyma bal kabağı yerleştirmeniz gerekiyor.
Galiba bu Doruk.
Düz bal kabağı yerleştirirseniz golemler oluşmuyor. Ancak Bedrock sürümünde böyle bir ayrım yok. İster oyma bal kabağı ister düz bal kabağı yerleştirin, her ikisinde de golem ortaya çıkar. Java sürümünde T N T'yi yakıp Nether portalından geçtiğinizde hasar yemezsiniz. Ancak Nether portalından tekrar geçtiğinizde dünya üzerinde başka bir portal oluşur. Çünkü T N T dünyada patladığında Nether portalını yok ediyor. Fakat Bedrock sürümünde T N T'yi yakıp Nether portalından geçtiğinizde T N T sizle beraber karşıya geçer ve patlayarak portalı ve sizi yok eder. Java sürümünde her Kristallerini patlattığınızda etrafa zarar vermiyor. Yani hasar veriyor ancak blokları yok etmiyor. Ancak Bedrock sürümünde bu konuya dikkat edin. Çünkü her kristallerin etrafı yok edebilir. Bedrock sürümünde T N T'leri bu şekilde yerleştirip patlattığınızda ortaya güzel bir görüntü çıkar. Ancak Java'daki T N T'leri bu şekilde yerleştirdiğinizde inanılmaz bir şey olur. Sadece patlar. Hepimiz piglinleri biliriz. Kısacası Nether'da yaşayan ve altın görünce deliren moblardır. Bu mobların görüntülerinde ufak değişiklikler yapabiliyoruz. Mesela oyuncu kafasını alıp fırlatıcıya koyuyoruz ve fırlatıcıyı aktif ederek piglini istediğimiz kafayı giydiriyoruz. Ve isterseniz bu Reddit kullanıcısının yaptığı gibi şapka takan bir anime kızı da ortaya çıkarabilirsiniz. Tabii ki de bu mobların moblardan çıkan eşyalarla birlikte bazı zırh parçaları da elde edersiniz.
Evet arkadaşlar, seriye bağladık. Seri.
Açıkçası bu zırhların canı genelde çok azdır ve kullanmaya çalıştığınızda birkaç vuruş sonra yok olur. Ama zırhları olan bir zombi gördüyseniz onu tuzağa düşürüp suyun içinde boğun. Eşyaları suya koyun ve onları toplayıp yiyebilirsiniz. Bu sayede yirmi eşyaları sağlarsınız.
Hiç yapmamam gereken bir şey yaptım ama.
Tabii ki bu bilgi sürekli kullanılmaz ancak denk geldiğinizde deneyebilirsiniz.
Hadi.
Eğer Minecraft'ta doğmayan gizemli moblara baktıysanız muhtemelen illüzyoncularla karşılaşmışsınızdır.
Ya bir de infekte oldum, daha da kötü.
İllüzyoncular size saldırırken etrafında kopya çıkarıyor. Ve bu kopyalardan üç tanesi kopya değil, dördü de kopya.
Lanet olsun, zombi oldum.
Orijinal illüzyoncu ise görünmez hale geliyor. Görünmezlik efektini basitçe fark ederek bu bilgi sayesinde oradan gidebilirsiniz.
Neyse, kendimi bir iyileştireyim.
Minecraft görsel tuhaflıklara sahiptir ve merdiven
Ha, ben ne unuttum?
elinize bir merdiven aldığınızda ya da
Bu videoya like atıp abone olmanızı.
görebiliyorsunuz. Ancak merdiveni bir bloğun yanına koyduğumuzda kağıt gibi inceliyor. Eğer bloğun üzerindeyken de derinliğin olmasını istiyorsanız Default üç D gibi texture pack'te önerebilirim. Saatlerce Minecraft oynadıktan sonra oyundaki seslerin tuhaflıklarını belki anlamıyor olabilirsiniz.
Ya.
Sonuçta oyunda farklı farklı yüzlerce ses duyuyorsunuz. Ama oyunda bazı eşyaların sesleri aynı. Mesela tuzak kancasını kırarsanız yaydan duyacağınız sesin aynısı çıkar. Bunu hiç fark etmemiş olabilirsiniz ve bu oldukça normal. Tuzak kancasını kendiniz yapmıyorsanız bulabileceğiniz tek yer orman tapınağı. Oraya da çok sık gitmiyorsanız bu sesi fark etmeniz oldukça düşük bir ihtimal.
Hadi.
Keşke kolayı kullanmak yerine başka bir ses efekti kullansalarmış.
Heh, ha gayret.
Minecraft'ın Java sürümünde otuz milyon blok ileride dünya sınırı bulunuyor.
Heh, çıkış.
Bu sınırın amacı dünyadan daha da ileriye gidememenizi sağlamak. Ancak bu sınır beraber
Şimdi ben bu ilaç yerlerini nereden buluyordum?
mesela yarım basamakları birleştirmek veya tepeyle karşıya geçebilmek gibi. Her neyse, en garip olay ise örümceklerle alakalı. Eğer bir örümcek sınırın yanındaysa yukarıya doğru tırmanmaya başlıyor. Ayrıca örümceklere bariyer veya dünya sınırı fark etmez. Yukarı yönde sonsuza kadar ilerliyorlar. bir nokta on dört sürümü geldiğinde oyuna doku güncellemesi yapıldı. Java'da hala doku var, Java'nın uyumu aynı.
Buradaydılar galiba.
Tabii ki güncelleme bazı mobların gözden kaçması Bunlardan biri de sihirli envanterinizdeki bariyer dokusu.
Hazır haritayı da görmüş olursunuz. Burada zombilerin iki var. Göstereyim.
Bu bariyerin eski doku olduğunu ve yenilendiğini fark edeceksiniz.
Lan.
Ve oyunu bozmamakla beraber bu tarz şeyleri fark etmek eğlenceli.
İlk kere bu dolu.
Eğer daha önceden bir olta kullandıysanız oltalar sayesinde mobları çekebildiğinizi biliyorsunuzdur.
Bakalım.
Ancak daha da tuhaf olan şey yerdeki eşyaları ve T N T'leri çekebilmemizdir. Mesela patlayacak bir T N T var. Hemen onu oltayla Başka bir yöne doğru çekebilirsiniz. Veya lavın içinden oltayı geçirerek T N T'yi aktif edebilirsiniz. Oltaların balık tutmak dışında yaradığı çok fazla şey var gerçekten. Minecraft'ta kar yağdığında dünya bembeyaz olur ve karın biriktiği yer eğer bir çim bloğuysa çim bloğunun dokusu değişir.
Kaçtı.
Yani üzerindeki karı kırdığınızda yine normal çim bloğu görüyorsunuz. Ancak kırmadığınızda çim bloğunun dokusu değişiyor.
Adam benden daha şanslı.
Nasıl anlıyoruz? Aslında birkaç yöntemi var. Hata ayıklama çubuğu alabilirsiniz veya seyirci modunda kar bloğunun içine girebilirsiniz.
Hadi ya.
O bloğu eline alırsa Yani pek bir işlevi olmasa da yine de havalı.
Bir tane ilaç.
Köylüleri gözetlediğimizde çok da hızlı olmadıklarını rahatlıkla görebiliriz. Ancak bunun nedeni onları baskı altında görmememizdir. Eğer bir köylü ahşap yaratığında veya zombi baskınında paniğe kapılırsa ciddi bir hız kazanabilir.
Çok mu olur be adam?
Ve bu hız oyuncunun koşma hızından çok daha hızlıdır. Bu kesinlikle etkileyici ve sürekli bu hızla hareket ederlerse belki demir goleme ihtiyaçları bile olmaz. Bazı canlılar oyunda birbirlerine saldırabiliyor ama oyunda bunları göremiyoruz.
Heh, buldum.
Mesela kutup ayıları tilkilere saldırarak öldürebilir ve tilkiler de tavukları öldürebiliyor.
Hadi.
Ama öldürdüğünü gözlemleyebiliyoruz.
Ya kanka sen şaka mısın?
Çünkü birbirlerine yakın alanlarda doğuyorlar. Ancak kutup ayıları ve tilkiler farklı biyomlarda doğdukları için saldırdıklarını göremiyoruz. Oyunun kodunda olup oyunun içinde yaşanmayan nadir olaylardan biri de budur. Tabii ki bu durum bazı canlıların işine geliyor olabilir.
Heat Blast.
Minecraft'ta düşme hasarı çok önemlidir ve her şeyde olduğu gibi bunun da bir üst sınırı var. Ama bu sınırın ne kadar fazla olabileceğini hiç merak ettin mi? Koruma dört ile iki yüz
Ben sizin canınızı sıkmayayım.
Eğer şu yavaşlık altı
İlaç, ilaç olsun, ben öyle geleyim.
hile
Evet arkadaşlar, sonunda kaç dakikadır bekledim ve sonunda oldu.
bu özellikle işler. Yumurtaları dik açıda havaya fırlattığınızda Java sürümünde aşağı düşerken rastgele konumlardan düştüğünü görebilirsiniz. Bedrock sürümünde bunu denediğinizde yumurtalar yine de aynı konuma düşer.
Oğlum kaç dakikadır bekledim.
Tekneye binip lava yaklaştığınızda Bedrock sürümünde tekneniz yanarak yok olur. Ancak Java sürümünde tekneyi yanarak yok ederse de yok olmaz. Java sürümünde kürsü ve örslerin kenarına tutunarak iki blok yukarı çıkabiliyorsunuz. Kürsü ve örsü bu tarz şeylerin hapishaneden kaçış noktalarında oldukça işe yarıyor. Ancak Bedrock sürümünde örs ve kürsü tek bir blok çıkabilmenizi sağlar. Java sürümünde oltanız sayesinde yerdeki eşyaları yanınıza çekebilirsiniz. Bedrock sürümünde maalesef bu özellik bulunmuyor. Yaratıklar peşinizde ve kendinizi koruyamıyor musunuz?
Ya daha yeni insan oldum.
Yaratıklardan kaçarken yatağınızı alıp suyun içine yerleştirerek uyuyabilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde oyuncu üstünde uyumanıza izin vermez.
Şaka gibi ya. Gidiyorum, bekliyorum, bekliyorum, bekliyorum. Bir bakıyorum. Aa, zombi olmuşum.
Java sürümünde aktif bir end portalına End'e geçiş yapabilirsiniz.
Vallahi mı? Ha, bu geliyor zaten. Dur bunu bekleyeyim.
Ancak Bedrock sürümünde çerçevenin birini kırdığınızda geçiş kapanır.
E, Doruk'a kalmayacak.
Aslında suyun altındaki kazanı Java sürümünde karakter kullanabilirsiniz.
Ona ne yapacağız?
Ama bu oldukça garip duruyor. Ancak bunu Bedrock sürümünde yapamazsınız. Çünkü kazanın üzerinde su varsa kazan otomatik suyla dolar. Başka bir farklılık ise karakterin eğilmesiyle alakalı. Java sürümünde eğildiğinizde bir buçuk blokluk yerlerden geçebilirsiniz. Ancak Bedrock sürümünde eğildiğinizde oyun bunu yapmanıza izin vermez.
Bu olsun.
Sıradaki Fark Nether portallarıyla alakalı. Java sürümünde herhangi bir iksir türünü portalın içine attığınızda arkasından geçip yere düşer. Ancak Bedrock sürümünde iksirleri Nether portalına attığınızda içinden geçerek Nether'a gider. Siz de Nether portalından geçtiğinizde bu iksirlerin efektini alırsınız. İsterseniz bu taktik sayesinde arkadaşlarınıza anında hasar iksiriyle tuzak kurabilirsiniz. Cennet portalını biliyor musunuz? Kısacası bu portalı ışık taşlarından oluşturup ortasına su koyuyorsunuz. Bunu Java sürümünde yaptığınızda ışık taşları bu şekilde gözükür. Ancak bunu Bedrock sürümünde yapmak istediğinizde tam olarak cennet portalı görüntüsünü elde edebilirsiniz. Ancak işte sadece görsel olarak yapabiliyorsunuz.
Aa bak bu işte hiç iyi değil.
Gerçek çalışmıyor. Java sürümünde güneşin batışı çok yumuşak bir geçişe sahiptir. Ancak Bedrock sürümünde güneşin batışında güneşin kel bir piksel hareketini görebilirsiniz.
Nereden gideceğimi bilmiyorum.
Bu şekilde olması da açıkçası gözlerimi kanatıyor. Bir halıyı kaktüsün üzerine koyduğunuzda Java sürümünde hasar yemezsiniz. Ancak Bedrock sürümünde hasar yersiniz.
Fake.
Sanırım Bedrock'taki kaktüsler daha sivri. Halatlar sayesinde onları birbirine bağlayabilir veya çekiştirebilirsiniz.
Aa bunu ben lan kıl payı kurtardım.
Ancak halatlar Bedrock ve Java sürümüne göre farklıdır.
Koş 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 koş.
Sadece görüntülerinden bahsetmiyorum, fizikleri de farklı.
Buradan da. Galiba.
Java sürümünde böyle gözükürken Bedrock'ta ise böyle gözüküyor.
Evet.
Biliyorsunuz ki sandıkların üzerine tam bir blok koyduğunuzda sandığı açamazsınız. Tabi sandığı açmak için başka yöntemler de var.
Tamam ölmemiş. O zaman ben niye buradan gidiyorum hala?
Kırabilirsiniz veya kırabilirsiniz.
Lanet olsun.
Ancak tam bir blok çözerek de sandığı açma imkanınız var.
Infect'teyim, infect'teyim.
Bunu yapmak için sandığın üzerine toprak koyuyorsunuz ve çapayla beraber toprağı tarım arazisine çeviriyorsunuz. Böylelikle sandık açılabiliyor. Aslında yaptığınız saçma.
Ölürsem her şey biter benim için.
Toprağın üst kısmı tarım arazisi oluyor ancak alt taraftaki sandık bu şekilde açılabiliyor. Minecraft gerçekten çok garip. Slime'lar oyuna ilk eklendiği zamanlarda yüzemiyorlardı. Bu yüzden suya girdiklerinde yavaşça dibe batarak daha sonraki güncellemelerde
Ee, şimdi o zombilerde ne oluyor biliyor musunuz? Zombilerdeki X şu şırıngalarda gidiyorsunuz.
slime'lar iyice parçalara bölünür. Ancak tüm parçaları aynı isme sahiptir.
Orada
Sıradaki bilgi göz önünde olsa da çoğu kişi farkına varmamıştı.
ee, şimdi bir tanesi az önceki gibi alev, diğeri buzlanıyor, diğeri ise kafası büyüyor.
Minecraft Yayınıza basacağınız birinci büyü her zaman güçlülük büyüsü olacaktır.
Hey, video like atıp abone oldun mu dostum?
Oyun hızlıca olabilir.
Eğer olmalısın. Hem de hemen olmalısın dostum.
Ayrıca tabelanın üzerinde gizlidir.
Neyse devam edeyim.
Her satır on beş karakter olabilir yazıyordu. End portalları oyuna ilk eklendiğinde geçitler mavi renge sahip şeffaf gözüküyordu.
Hadi Doruk adam.
Havalı gözükse de oyunun dışındaydı.
Aa Doruk silah alıyordur, ben de alayım.
Daha sonradan şu an bildiğimiz hallerine evrildiler.
Da paramı görüm.
Ayrıca oyuna eklenmesi için Stronghold'ları başka şekilde buluyordunuz.
Aa,
Bunun için dünyanın üzerinde rastgele oluşan cam sütunları görebilirdiniz. Bu cam sütunlar Stronghold'un büyüklüğünü gösteriyordu.
sekiz yüz kredi.
Daha sonraki güncellemelerde güncellendi ve oyuna Ender gözü eklendi.
Hocam oha ama.
Minecraft'ın eski sürümleri fazlasıyla hataya sahip ve bahsedeceklerimi bilmediğini düşünüyorum.
Oo.
İlkinde yaratıkları çok uzaktan vurabileceğiniz bir hata vardı. Diğerinde ise yaratıkların bulunduğu ortaya doğduğunda yaratıklar size saldırmaya çalışıyordu.
Silah kostüm. Oğlum ben kostüm istemiyorum.
Bu da elmaslı ev yapmanızı fazlasıyla zorlaştırıyordu.
Ama yapacak bir şey yok.
Minecraft'ın
Doruk adamı kurtarmaya gidiyoruz.
işinize yarayabilir. Kısacası bu bilgi sayesinde çok hızlı şekilde gökyüzüne çıkabiliyorsunuz. Yapmanız gereken ise Basit. Balta çubuğunun üzerine tekne koyuyorsun ve birkaç saniye sonra tekneye biniyorsun ve bir anda uzaya uçuyorsun.
Lanet olsun. İnfekte olduk yine.
Şeklinde gitmek için çok güzel.
Bir tane kurabiye almadan ölmem ben koçum.
Sürümünde oyuna savaş güncellemesi geldi.
Al şu kurabiye. Ye.
Güncelleme gelmeden önce on beş W otuz bir A Snapshot'ında Endermite'lerin kilden yapılmış bir creeper kafasını ve Ender ejderhasını yeniden canlandırabiliyordu.
Göm. Ah güzel. Dur şuradan bir de kahve almazsam olmaz.
Bu özelliğin eklenme amacı aslında O yüzden sonraki snapshot'ta bu kaldırıldı.
Oğlum bir durun. Kahve alacağım şurada. Oğlum.
Minecraft'ın Bedrock sürümünde kar yağdığında ağaçların üzerinde karlar birikir ve ağaçlar bembeyaz olur.
Tamam, bir tane de kola. Oh oh mis mis.
Bu harika özellik maalesef ki Java versiyonunda yok. Bir piramidin üst kısmında neden bu küçük odanın olduğunu hiç merak
Lan. Yok ya, ben ölmeden en azından bir kaçayım.
yaptılar bilmiyorum ama bu şekil tam güçle çalışan bir fener inşa etmemize izin veriyor. Bu gerçekten çok tatlı.
Kaç.
Piglinler ayrıca savaş olabilirler.
Ya koş da karakter ya. Koşma diye bir şey icat edildi.
Eskiden köylerde yaşayacak halkın zombi domuz adamlardan olması planlanıyordu. Belki bu düşünceye bir göndermedir. Envanteriniz tamamen doluyken sadakat büyüsüne sahip bir güçlü mızrak fırlatırsanız envanterinizde yer olmadığı için sizi takip etmeye başlar. Bal kabaklarını yere koyduğunuzda sapları her zaman dünyanın kuzeybatı yönüne bakar. Böylelikle onları navigasyon olarak kullanabilirsiniz. Minecraft'taki bulutlar birazcık tuhaftır. Eğer bir buluta aşağıdan bakıyorsanız gökyüzünü göremezsiniz. Ancak üstten bakıyorsanız alt tarafı görebilirsiniz. Endermite'lar Minecraft'ta bir nokta sekiz sürümünde eklendi. Eklendiğinde Silver ışığının
Tamam, kahvemi içtim. Çok enerjiyim. Gelin lan.
ters görünse de mor renge Sonra Endermite için bir modelleme yapıldı ve görmeye alışık olduğumuz haline geldi.
Çok enerjik oldum şimdi. Gelin.
Bu arada Endermite
Canavar gibi bir şey oldum şimdi.
var. Endermite'ın P dörtte yüzde beş ihtimalle ortaya çıkabilirler. Ayrıca eski sürümlerde Endermite'lar Tokyo'nun üzerinde Minecraft'ta bebek Enderman hapşırdığında yüzde yüz bir ihtimalle daha çabuk bir küçülme şansı vardır.
Roblox'ta çok iyi silah kullanırım bebeğim. Hadi bakalım. Çek.
Oyunda Enderman'ların hapşırdığını gördünüz mü?
Doruk gel.
Minecraft kişiselleştirme konusunda aşırı zengindir. Hatta inanmayacağınız kadar. Biliyorsunuzdur ki oyundaki havai fişeklerin renklerini veya şekillerini değiştirebiliyoruz. Peki havai fişek çeşitlerinden kaç tane farklı seçim yapabileceğimizi merak etmiş miydiniz?
Doruk'u bir yanıma çekeyim.
Merak etmediyseniz hadi tahmin edin. Bunu işte bilemeyeceksiniz. <clears throat> Neyse tamam söylüyorum. on üzeri on bin yüz otuz altı tane havai fişek üretebilirsiniz.
Gelmiyor ki. Doruk.
Böyle söyleyince çok fazla gelmemiş olabilir ancak tam tamına bu kadar ihtimal var.
Hay.
Bu da araştırmalara göre evrendeki atom sayısından fazla. Gözlemlenebilir evrendeki atom sayısının on üzeri seksen iki olduğu düşünülüyor. O da ekranda göründüğü gibi olarak bu kadar. İşin içine sayılar girince gerçekten olay çığırından çıkıyor. Oyunda çoğu kişinin bilmediği bir eşya var.
Oh, hay Doruk kafanı.
Girmeniz. Eşyanın adı ise hata ayıklama çubuğu. Tam olarak ne işe yarıyor?
Hadi koş.
Oyun yapımcıları her eşyanın varyasyonlarını görmek ve hata olanları düzeltmek için oyuna böyle bir çubuk ekledi.
Koş koş. Tamam gel.
Bu çubukla beraber herhangi bir eşyaya sağ tıkladığınızda o eşyanın farklı varyasyonlarını görebilirsiniz. Hatta yapılarınızı normalde yapamayacağınız şekilde düzenleyebilirsiniz. Bu bilgi resmen yapı yapanların hayatını kurtaracak. Speedrunlara Minecraft'ın klasik sürümünden başlayalım. Yani iki bin dokuz yılının ortalarına gidiyoruz. O zamanlar oyunda sadece yaratıcılık modu gibi bir mod vardı.
Videoda uçup uçamıyordunuz. Hayatta kalma veya macera modları o zaman oyuna eklenmemişti. İşte oyunun bu sürümünde bazı speedrunlar var. Bunlardan ilki tüm blokları yere koyma speedrun'ı. Az önce bahsettiğim gibi oyunda sadece yaratıcılık modu bulunuyordu ve tüm bloklara sahiptiniz. Yapmanız gereken bu blokları en hızlı şekilde koymaktı. O zamanlarda oyunda çok fazla blok yoktu.
Doruk.
Epic Gamer adlı kullanıcı on iki saniyeyle bu
Ya umarım baktığımda zombi olmadı.
speedrun'a gelelim. Bu dünya rekorunda amaç E eksenindeki sınıra en hızlı şekilde ulaşmak. Tabii ki o zamanlar dünyanın yükseklik sınırı olmadığı gibi oyunda da altmış dört bloktu. Yani elindeki eşyalar da sınırsızdı. Speedrun yapan kişi ağacın üzerinde doğup hemen yukarıya çıkmaya başladı ve beş saniye içerisinde speedrun'ı bitirdi. Sıradaki speedrun'da ağacı yapraklarıyla beraber tamamen yok etmeniz gerekiyor. Bu rekoru Sosna dört saniyede elinde tutuyor. Dördüncü speedrun'da amaç dünyanın sınırına ulaşmak. Şu anki sürümlerde bu çok zor olsa da eskiden küçük dünya oluşturduğunuzda dünyanın boyutu yüz yirmi sekize yüz yirmi sekizdi. Ve bir oyuncu bu rekoru beş saniye içerisinde kırdı.
Ne istersen.
Sıradaki speedrun'ımız birazcık tuhaf. Amacımız dünyanın bir köşesinden diğer köşesine gitmek. O zamanlar dünyanın çok küçük olduğundan bahsetmiştim. Bu oyuncu otuz dokuz saniye
Ha arkadaşlar, benim size bir spoiler vermem gerek.
kategoride üç farklı speedrun'a bakalım.
Ee, spoilerımız yeni Sonic oyunları çekme videoları geliyor.
Saniye. Klasik sürümde maden vardı. Bu madenlerin her biri de yeryüzünde oluşabiliyordu.
Oyun Sonic.
O yüzden üç speedrun'da da başladığı gibi rekoru kırabilirler. Hatta bu kategoride birden fazla birinci olmuş.
Hadi ölmeden gitmem gerek.
Speedrun mücevherlerle alakalı. O zamanlar rekorundan bahsetmiştim.
Aa, Doruk yok.
Bu kategoride mücevherler tane kırmanız gerekiyor.
Ona mı şaşırmam gerek?
Ve bir tane oyuncu bu speedrun'ı altı buçuk saniyede yapıyor.
İç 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 iç. Hadi.
Şimdi
Oğlum nasıl yapıyorsunuz bunu?
speedrun'a bakalım. Bu kategorideki olay sırayla dünyanın en üstüne çıkmak, ardından dünyanın bir köşesinden diğer köşesine gitmek, dünyanın en altına inmek.
Aa, birisi gitti. Ya bak kafanızı.
Bu kategoride üç farklı alt dal var. Bunlar küçük, normal ve devasa dünyalardı. Küçük dünyada bir dakikada, normal dünyada iki dakika bir saniyede, devasa dünyada ise üç dakika bir saniye rekoru olay.
Oh be. Hayat varmış.
Söylemeyi unuttum. Bu sürümde doğal oluşumu çok az blok varmış. Bu yüzden bloklar tahta ve cevherler.
Hadi.
Speedrun'ın amacı ise bu blokların hepsini kırmak ve bu rekor on saniye içerisinde kırılmış. Minecraft'ta bir chunk on altıya on altıdır. Chunk'ın içerisindeki tüm blokları kırmak konusunda bu kişi ilk sırada yer alıyor. Tamı tamına on altı dakika elli yedi saniyede tüm chunk'ı kırıyor.
Doruk gitti yine.
Ancak klasik sürümde blokları tamamen kırabiliyor ve dünyanın şimdiki sürümlere kıyasla çok daha küçük.
Onu bulma vakti geldi aslında. Ha, buradaymış ya. Oğlum bak beni bir daha infekte etme. Daha yeni girdim.
Rekorlarını da bahsettim.
Ha, isolation.
Speedrun'da sadece bir kişi birinci değil.
Şey kırıldı, zombilerin kapısı.
Birinci var. Bu kategorinin amacı toprak kırmak. Bu sürümde bir kum salisesini kırabildiğiniz için birinci olabilen çok fazla kişi var.
Ha, bu oluyor, bunu alayım ben.
Tek toprak çok fazla birinci var. Sonucu kaç dakikada bitirmiştir dersiniz? üç saat otuz üç saniyede bitirmiş. Hem de bu rekoru gerçekten çok havalı bir şekilde kırıyor. Çünkü toprak bloğunu tam iki bin yirmi bire girerken kırıyor. Ee, hadi biraz hızlanalım. Bu kişi Harbi yapıyor. Auto Clicker'la Bedrock'a ulaşıyor. yedi yüz altmış altı salisede lav buluyor. Suyun içerisinde doğarak suya ulaşma rekorunu kırıyor. Hem de bunu yapan çok fazla insan var. Bence artık Java sürümündeki speedrunlara geçelim. Minecraft'ta koyun kahramanı yapılmış bir köyü kurtarmanız gerekiyor.
He, alırsın ha, alırsın.
Bu kategorideki birinci bir dakika altı başarımını alarak listenin ilk sırasında yer alıyor.
Alamayacaksın, basıyorum.
Minecraft'ta gezi başarımlarının olduğunu biliyorsunuzdur. Kategorimiz bu gezi başarımlarından arbalistik başarımının en hızlı şekilde değil de sahip arbalet tane gerekiyor.
Hadi almış olayım. Ya bak kafanı sik. Tövbe estağfurullah.
Bu başarımı en hızlı alan oyuncu speedrun'ı kırk beş saniyede tamamlıyor.
Oğlum bunlar da hemen her şeyi çalıyor önüne geleni.
Gerekiyor. Öyle bir seed düşünün ki doğduğunuz yerde sandık bulunuyor.
Tam ben de diğer odaya giderim.
Sandığı açtığınızda da içerisinden elmas çıkıyor. Rekoru iki kişi kırmış ve iki salisiyle listenin başında yer alıyor.
Burası değil.
Sıradaki speedrun başarı üretmek.
Ya dodge'layamadım.
Netherite kılıç oyuna bir kılıç olmamız lazım.
Oo.
bir on altıdan önce beş tane kılıç, bir on altıdan sonra altı tane kılıç.
Hazır önlem alayım, iki tane olsun. Şurada beklesin.
Kullanıcı beş tane kılıç.
Hem Doruk hem benim için olur tedavi.
Biri ise altı tane kılıcı yirmi buçuk dünya rekorunu kırıyor.
Kahvemi de içeyim. Ha, size bay bay.
Speedrun'daki amaç oyunda bulunan tüm odunları elde etmek.
Oh.
Ama Minecraft'ta biyomlar ve ağaçlar farklı oluşuyor.
Oğlum.
Ancak bu seed o kadar iyi ki tüm ağaçlar birbirine
Şu kız çok pis dayak istiyor ya. Kurtarmıyorum onu. Onun üstüne süreceğim ben zombileri.
oyundaki tüm renkleri elde etmek.
Onun üstüne süreceğim deyip kendi üzerime süren ben.
Başladığı seed'de iki tane hazine sandığı bulunuyor. İlkinde sekiz tane, diğerinde tane zümrütü aldıktan sonra ticaret yaparak alıyor.
Dalın ona. Almayacak o.
Speedrun'da amacımız oyunda bulunan bütün cevherleri toplamak. Yani altın, elmas, kırmızı, lapis, kuvars, zümrüt, kızıltaş
Buradayım ben. Hadi zombi ol hadi.
Bir oyuncu bunların hepsini elli dört saniyede iki yüz otuz üç saniyede toplayarak rekoru elde ediyor.
Ah, gittiler. Yes, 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 yes.
Biraz zor.
Tamam.
Tamamen demir sete sahip olup on beşinci seviyeye ulaşmanız lazım. Tahmin edin bu speedrun kaç dakika diye.
Lan.
Pardon, saniyeymiş. Sizce kaç saniyede bitti? Tamı tamına otuz altı saniye yedi yüz salisede bitirmiş.
Bitti mi?
Bence listedeki en zor speedrunlardan biri bu olabilir.
Ha, bitmemiş.
Komut blokları oyuna eklenmeden önce ışınlanma blokları oyunun resmi bir versiyonunda vardı. Bu bloklar bir menü sayesinde sizi anında farklı bir konuma ışınlayabiliyordu. Mojang eğitim sürümünü yaparken bu bloğu oyundan kaldırdı. Ancak oyunda bulunsaydı ulaşımı çok daha hızlı bir hale getirebilirdi. Eskiden Minecraft'ta bu iki doku bulunuyordu. Açıkçası masa sandalyeyi benziyorlardı ve bunlar üç D model olarak oyunda böyle gözükebilirdi.
Tamam, bunlar dursun burada. Kimse açmasın, geleyim bir bakalım.
Daha sonra Mojang makineların Minecraft'a eklenmesiyle yasakladı.
Sizin canınızı sıkmamak için gidiyorum.
Minecraft ilk yapıldığında oyuna
Aa, zombi virüslerinin olduğu yerler.
adı Çivili Piston'du. Daha sonra yapımcılar
Bu normal virüs. Şimdi bu virüste kendinize sıktığınız zaman zombi oluyorsunuz.
on iki yılında
Ee, artınız veya eksiniz yine olmuyor.
ise oyuna
Bu da büyük kafaydı galiba.
ağaçları dikemiyorsunuz.
Evet, bu büyük kafaydı.
yüz tane lav ve su bir yer vardı.
Ay yok, bu buzdu, bu büyük kafaydı.
Buradaki lav ve su blokları olmalıydı.
Onun kafamı da kar...
Mojang o zamanlar lav bloklarının adını volkanik olarak adlandırmıştı.
Hayır. Hayır, oraya gitme. Hayır, belanı oku.
Böyle bir arkadaşınız varsa dünyanıza lav veya su bloğu koyduğunuzda Artık dünyanıza veda edebilirsiniz. Çünkü bu sıvılar asla durmadan etrafa yayılmaya devam ediyordu.
Öldürdüm seni.
Su blokları lava göre daha hızlı yayılır ancak
Aha bir de bana en iyisini basmış.
zaten suyların oyuna eklenme sebebi sürekli yayılan lav ve su bulutlarıydı. Bir sonraki oyunda bulunuyor.
Öldüreceğim oğlum seni. Yaşamayacaksın sen.
Kafan karıştı değil mi? Bloğun kaldırılması sadece dünyanızın oyununu Bunların suçlusu olan bloğun adı oyunda bir oyununuz çöküyordu.
Yaşamayacaksın sen, bekle. Ne güzel Goku gibi takılıyorum burada.
Bu şekilde çağırmak için ise set block komutunu kullanmanız gerekiyor.
Bekle oğlum. Bekle sen.
Karlı yerlerde yaşıyorsanız bir nokta on yedinin gelmesiyle beraber tozlaşmış karlara batabiliyorsunuz. Bu karları ısı bloğu ile eritmek harika olurdu. Aslında oyunun Bedrock sürümünde böyle bir blok oyuna eklenmişti ama daha sonradan kaldırıldı. Şimdi ise bu blok eğitim sürümüne eklendi. Yine de normal Minecraft sürümlerinde de bulunsa güzel olurdu.
İnşallah o beklettiğim şeylere bir şey olmadı.
Baldan ancak Mojang oyunu
İnşallah, yoksa o adamı var ya.
Balların geldiği güncellemenin ön sürümünde oyuna bal mumu bloğu için ancak daha sonradan nedeni bilinmediği bir şekilde vazgeçip kaldırdılar.
O adamı bulacağım oğlum. Çok kaşındı.
Mojang
Hayır ya, oraya girme işte.
oyunda kullanmadılar. Evet, dişlileri bilirsiniz ya da bilmezsiniz.
Girmemiş.
Kızıltaşlar eklenmeden önce oyunda bulunuyordu. Daha sonra oyundan bunu kaldırıp kızıltaş eklediler.
Ha?
Ancak dişlileri sadece patlama ile kırabiliyordunuz.
Şimdi.
Dişlinin arkasındaki blok kırınca En sonunda ise Mojang dişlileri oyundan kaldırdı ve oyuncuların dünyasında dişli varsa onları değiştirdi.
Tamam, iki tane tedavi dursun yanımda. Oh.
Oyunda bazen yeterince basamak bilirsiniz.
Çok güzel geldi vallahi.
Ancak birkaç tanesi daha Hatta bunlardan biri oyuna eklenmiş ilk basamak bloğuydu.
Ya oğlum.
Adı toprak basamağıydı.
Neyse ben bir daha gidip orada iki tane daha hazırlayayım.
Toprak farkı daha pürüzsüz gözükmesiydi ancak bu durum dağlarda hata çıkardı.
Gidiyor zekaya bak. Gidiyor beni zombi ediyor sırf kendi para kili için.
Oyundan kaldırmayı tercih ettiler. Alfa dörtte ise mercan blokları gösterildi ama onlar da oyuna eklenmeden kaldırıldı. bir Nisan güncellemesinde T N T'nin basamak hali oyuna eklenmişti ve evet, o da oyundan kaldırıldı. Karıncalar eskiden Minecraft'taydı ancak olarak değil blok olarak.
Haydi bakalım, koş koş aslanım.
Böyle gözüküyorlardı ve beyaz
Bunlar şimdi bana saldıracak, ben hazırdan bıçağı çekeyim.
onların renk değiştiriyorlardı.
Emaneti.
Desenler ilk başta maskeli görünüyor, şekli bulunuyor.
Güzel bir dodge'la başladık. Hop hop. Ho ho, güzel bir dodge. Bas bas bas.
Ortaya çıkarmak için bedrock basmanız gerekiyordu.
Oğlum.
Ortaya çıktığında kırarak yere yerleşiyordu.
Ben buraya çıkabilir miyim? Çıktım. Çıkamam.
Test olduğundan bahseden bir yazı vardı.
Lan koş.
Kaldırılıp şu an bildiğimiz haline güncellendi.
Koş koş.
Yünler Minecraft'ın en başından
Oğlum ben öld- sizi öldürmeden gitmiyorum oğlum.
önce isimler ve görünüşleri tamamen farklıydı. Kumaş, şartöröz rengi, yün ve çok daha fazlası yünlerin orijinal halleriydi.
Siz acaba buralara kilitleyebilir miyim? Yok ya, yapamam.
Bu blokta yünler
Oğlum bunlar, bunların öleceği yok.
görüntüsü bile bota çok benziyordu.
Hazır infekte oldum.
Yünün çeşitlerinden biri beyaz.
Ya şimdi zombiye de şöyle dönüşülüyor ısırıldığında. Ee, gidiyor ekranda böyle yavaştan böyle e, eklemlerimiz gidiyor yeşil oluyor.
Yerlere bir çözüm olabilir. Ancak Mojang maden ile yapılıyor.
Ee, bir süre sonra kolumuz, göğsümüz ve en son kafamız oluyor. Kafamız olduğunda da direkt gidiyoruz. Yani Allah'ımıza kavuşuyoruz.
Bazıları birbirlerini ekleyip onları sadece eğitim sürümüne eklediler.
Öyle diyeyim.
Yere bir çift koyduğumuzda iki taşlı Tarafından seçildiğini görüyorsunuz. Ancak bunlar eskiden sadece
Oğlum ne ölümsüzler ya.
önceki güncellemede çanları granit, lavlı kemik ve diorit bloklarla üretebiliyordunuz. Tabii ki şu an oyunda ne çanlar üretebiliyoruz ne de varyasyonları var.
Vazgeçtim, ben dalmayayım.
İlk yöntem başarıyla doldu. Ancak eskiden buna daha çok benziyordu.
Adamlar adamlar ölmüyor, canı doğuyor.
Kaldırılmıştı. Daha sonra Mojang
Kapa kapa kapa. Kapa.
kullanılması daha kolay bir blok eklemeye başladı.
Kapa. Kapa.
Ve yeniden düzenlenerek şu an bildiğimiz kum taşı oyuna eklendi. Hayatta kalmak katman kayası alabilmenin bir yolu var.
Kapa.
Enderman'ler oyuna yeni yeni eklenmişti.
Az kalmıştı.
Ve biliyorsunuzdur ki Enderman'ler rastgele bilgileri eline alabiliyorlar. İşte o zamanlar etrafta gezerken eline katman kayası bulabilirdiniz.
Ha, dol. Doruk için hazırlayayım kendime.
Onu kestiğinizde katman kayası elde etme ihtimali artıyor.
Tamam. Ya Doruk için ya kendim için hazırlarım en azından.
Katman kayası farmları yaptılar.
En azından zombi olduğumuzda birbirimizi insan edebileceğiz.
Yumurtası koyarsanız tüm zombilerin o konuma doğru ilerlediğini göreceksiniz.
Sanırım.
Bu hatanın neden olduğuna dair hiçbir fikrim yok.
Bu hiç iyi olmadı şimdi.
Eğer ki evinizi bu koordinatlara yakınsa bir kaplumbağa yumurtası yerleştirin ve üstünü açık bırakın. Artık zombiler bu olmayacaktır.
Tamamdır. Şimdi geri gitmem gerek.
Yumurtaya gidecek. Bu durum oyunu fazlasıyla bozsa da daha yeni başlıyoruz. Biliyorsunuz ki köylülerin başı dertte.
Tamam, oldum.
Onlara rahatsızlık veren yağmacılar ve yıkıcılar var. Bu hata sayesinde yaşanması için önce yıkıcıların kükremesi lazım.
Şimdi Doruk'la
Bu da yüzde elli ihtimalle oluyor. Tam kükrediği sırada kalkanınızı çekerseniz siz de havada süzülen bir uçak olabilirsiniz. Şimdiden çok çılgın hatalar gördüm. Videonun sonundaki hataların nasıl olabileceğini bir hayal edin. Neyse, sıradaki hatamız da beşli domuz spawnı.
inin. Doruk'u ben nerede bıraktım?
Yaşanması Minecraft'ta mümkün olsa da inanılmaz düşük bir ihtimaldir. Bunun yaşanması için dünyayı oluşturduğumuzda sandığın Minecraft oluşmalı.
On... Ya o adamın kılıç sesi geliyor.
Böyle bir şey yaşandığı zaman oyun ne yapacağını bilemiyor ve yanındaki spawner'ının yerine Hilesi olmayan spawner da domuz spawner'ına dönüşüyor.
İnşallah orada birisi yoktur. Yok. Tamam, buradakileri almışlar o zaman.
Minecraft'ta komutları kullanırken çok garip şeylerle karşılaşabilirsiniz.
Tamam.
Bu aslında tam olarak bir hata değil.
Neyse, iki tane yeter bana. Biri benim için, biri Doruk için.
Sadece komut çalışmış gibi görünüyorum. Bu komutu sadece Bedrock sürümünde kullanabiliyorsunuz. Bu Minecraft'ta şimdiye kadar gördüğüm en garip durumlardan biri. Bu oyuncu tam anlamıyla Minecraft'ın Einstein'ı.
Oğlum Doruk yok.
iki bin on yedi yılında tamamen otomatik Ender Ejderhası farmı tasarladı.
Ben hazır.
Bu farm sayesinde saatte milyonlarca tecrübe puanı üretebiliyorsunuz. Ve bu şimdiye kadar Minecraft'taki en verimli farm. Yapımı oldukça karışık olsa da bitirdiğinizde sadece bir maden arabasına oturup tecrübe puanlarının peşinizden gelmesini izliyorsunuz. Bedrock sürümünde gerçekten harika bir hata var. Bu hatayı yapmak için yere slime bloğu koyun ve üzerine tekne yerleştirin. Teknenin üzerinde zıplamaya başlayın ve biraz sonra bindiğinizde havaya uçacaksınız. Oyuncular uzun zamandır bu hatayı Mojang'a bildiriyor ancak düzeltmeyi reddediyorlar. Bunun bir benzeri Java versiyonunda da vardı ancak onu düzeltmişlerdi. Mojang ne yapmaya çalışıyor anlamıyorum. bir on sekiz sürümünde eklenen mağaralar
Ee, Doruk başka bir oyuna geçeyim diyor.
hatalar oluşabiliyor.
Ee, bugünlük bu kadardı. Videoya like atıp abone olmayı unutmayın. Herkese görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bay bay.
Oldukça meşgul.